Zaman.
Oh, mis gibi ya. Açlık bastı iyice.
Oo Fatih, ne o elindeki?
Abi.
Gizli gizli sosisli mi yiyorsun?
Vallahi acıktım biraz, çaktırma abi.
Çaktırma mı? Benden saklanır mı bu? Paylaş bakayım.
Buyur.
Sosisli yerken boynum acayip gerildi. Sanki her ısırıkta bir şey batıyor burada.
Böyle bükülürsen boynun tutar. Bırak biraz, gel bakayım.
Aa, yakalandım vallahi.
Rahatla. Derin nefes, evet, dik.
Of, yine kaybettim. Boynum ağrıyor ya. Of.
Hey, sakin ol. Sadece bir oyun. Derin nefes al, omuzlarını bırak.
Haklısın. Bazen çok kaptırıyorum kendimi.
Hadi gevşe. Şimdi daha
Ağrısı, boyun ağrısı. Sosisli ısırırken bile çekiyor.
Oo kambur adam. Yakalandın, dik dur bakayım.
Gökhan abi hayır.
Tamam tamam, kaçıyorum. Ne oluyor ya? Boyun hala ağrıyor ama sosisli güzel.
Boynum koptu resmen.
Sakin ol dostum, dev parmak terapisi geliyor. Ah, biraz daha sağa.
Sosisleri alıyorum, sen gözcü ol. Misyon tamam. Hey! O
Geçelim mi Fatih?
Geç geç, Creeper hafif sola.
Merhaba. Biz de oynayabilir miyiz?
Elbette katılın.
67 boyun ağrısı diz koruması.
67 boyun ağrısı diz koruması.
Bu da ne?
Maymunlar eşeklere bin.
Yeter be! Bu kadar ünlü ne? 6 7 6 7 6 7 boyun ağrısı.
Yeter delikanlı. Sosisli gücüm seni sarar, sakinleş. Boyun ağrısına çare yok ama kasada huzur var. Nefes al.
Pencizorno'dayım, dürüm harika. Oo, güvercinler geldi. Süt mü getirdiler? Üstünde Gun yazıyor. Bakalım nasılmış? Oh, boynum! Boyun ağrısı! 7 hadi bakalım.
Boyun ağrısı, boyun ağrısı. TRT Haber'in boynu ağrıyor. Boyun ağrısı, boyun ağrısı. TRT Haber'in boynu ağrıyor.
İşte. Al bakalım. Al be. Al işte. Al bakalım. 67 boyun ağrısı.
Hazır mısın? Sessizce yaklaşıyoruz. Ben önden gideceğim, sen ipi at.
Sakin ol, ona zarar verme.
Yavaş ve nazik.
Tamam, 3'te şimdi. Yakaladım.
Sakin sakin oğlum, korkma.
Gel bakalım güzel eşek.
Aferin.
Tamamdır abi, operasyon başarılı. Hazır mıyız?
Ekipman yok ha.
Hazırım. Hadi bakalım.
Gidiyoruz.
Pencizorno'nun döner dürümünü deniyoruz.
Kokusu bile iştah açtı.
Et güzel, sos da dengeli.
Et sulu, lavaş hafif. Ben buna 67 veririm.
Ben de 67 diyorum. Dürüm bitti ama boynum ağrıdı ya.
O kadar eğildin ki döneri adeta izle.
Hazır mıyız?
Ekipman yok ha.
Hazırım. Hadi bakalım.
Gidiyoruz. Abi ya. Delisin sen.
Arkadaşlar bugün GTA 6 oynayacağız.
Oha, ne oluyor? Aa, boyun ağrısı. Hazır. Mangoyu yerine taktım. Kaçırıyoruz.
Nazik olalım. O da heyecanlıdır.
Mango uçuyoruz. Abi bak şuna.
Rüzgar yumuşak. Tutun. Dönere mi giriyoruz?
Çok güzelmiş ama sandalyemde bir şey var gibi. Of. Sallanıyor da. <laughs> Neyse dur bakalım.
Sağ tarafta kule yarım cam bastırıyorum.
Benimki de dur.
Duman çıkıyor abi.
Boyun ağrısı.
Ne alakası var ya?
Uzun zamandır eğiliyordum. Patlayınca iyice tut.
Of, boynum çok ağrıyor. Boyun ağrısı. Oo, eşekler getirdi. Tam 70 santim BALDIBACK. Pencil
Ustam bu et neyden?
Bunlar eşek, pardon dana eti. Pencizorno döner yer.
Zorno'dayım. Efsane döneri ilk kez deniyorum. Yeme. Ha? Sen de nereden çıktın?
Bence Zorno döneri mükemmel.
Boyun ağrısı.
Boyun ağrısı.
Boyun ağrısı.
Boyun ağrısı.
Biraz daha kazıyım.
Ding dong.
Bir dakika, kapı çalıyor.
Merhaba, Minecraft oynuyormuşsunuz. Katılabilir miyiz?
Tabii, buyurun.
Teşekkürler.
Kontroller burada, oturun.
Harika, ev yapalım mı?
Yapalım. Önce biraz odun. Boyun ağrısı.
Boyun ağrısı.
6, 7.